Merhaba arkadaşlar. Türk futbolunu seviyorsanız Beşiktaş'ı tanımanız şart. Hadi başlayalım. Beşiktaş, 1903 yılında kurulmuş, Türkiye'nin eski ve en başarılı futbol kulüplerinden biri. Güçlü bir geçmişe sahip olan Beşiktaş, birçok Süper Lig şampiyonluğu ve Türkiye Kupası kazanmış bir takım. Ama Beşiktaş sadece futbol demek değil, aynı zamanda birlik ve tutkunun simgesi. Takımın evi olan Vodafone Park, sıradan bir stadyumdan çok daha fazlası. Unutulmaz anıların yaşandığı bir kale gibi. Tarihi galibiyetlerden Süleyman Seba gibi efsane oyunculara kadar Beşiktaş'ta her şey var. Bugün Beşiktaş, çarşı olarak bilinen sadık taraftar grubu ile ışıldamaya devam ediyor. Onlar sadece taraftar değil, bir aile gibi. İster uzun yıllardır Beşiktaşlı olun, ister yeni katılın, Beşiktaş sizi kocaman bir aile gibi kucaklıyor. Hadi Beşiktaş!